Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Ayanoğlu Gayrimenkul bugün Altınoluk'ta sizler için villaları bulmaya devam ediyor. Arkamda görmüş olduğunuz site içerisindeki villalarımızdan bahsetmek istiyorum. dört artı bir loft konsepte sahip. Loft'un detaylarını içeriye geçtiğim zaman ekstradan vereceğim. Olimpik bir havuza sahibiz. Güvenlikli bir girişimiz var. Çok geniş sitemizde peyzaj alanlarımız var. Güzel peyzaj dokunuşlarımız var. İsterseniz daha fazla detaya içeride hakim olalım. Fakat fiyatımızdan bahsedelim. Şu an için yirmi bir milyonluk bir liste fiyatımız var. Pazarlıklarımız mevcut. İçeriye geçelim. Evet, sitemizdeki villalarımızdan bir tanesini gezmek istiyorum. Genel olarak dış mantolaması, renkleri benim için çok uyum sağlamış. Bir de e, şimdi daha içeriye giriş anından itibaren bunları vermek ne kadar doğru bilmiyorum ama çok güzel dokunuşlar var burada. Renk tasarımsal olarak çok güzel renklerimiz var. Tasarımda dikkatli dikkatli kullanılmış bazı şeyler var. Sol tarafımda bir tane odamız var. İlk katımızda bir odamız olması her zaman için desteklediğimiz bir şey, çok beğendiğimiz bir şey ve olması gerektiğini düşündüğüm bir şey. Bu e, odamızdan geniş bir balkona çıkış yapabiliyoruz. Balkonumuzdan da zaten giriş alanında gösterdiğimiz gibi böyle e, site içi manzaramızı net bir şekilde görebiliyoruz. Dış kaplamalarımız da bu tarafta çok gözükmüyor da sanırım şurada. Videonun başında oldukça belli olmuştur ama burada ufak tefek taş dokunuşlarımızda avantajlar katmış görüntü olarak. İçeriye doğru girerken monoblok panjurlarımızın olduğunu söylemek istiyorum. Evimiz genel olarak doğalgaza uyumlu tesisat olarak tasarlanmış. Yani genel olarak baktığınız zaman ben bu evden biraz yerden ısıtma beklerdim. Fakat ekstra olarak bunu doğalgaza uyumlu tesisat kullanmışlar. Bu da muhakkak yeterli bir fikirdir. Burada direkt dresuar alanımız var. Bayağı gözlü falan, normalde hani bunu çekmece falan koymazlar ama burada epey yeterli bir alanımız var. İşte kapıdan çıkmadan önceki bazı malzemelerimizi buraya koyabiliriz ki onun yanı sıra burada sürgülü bir vestiyerimiz var. Bunu atlamışım girerken. Hemen salonumuza doğru geçelim. Böyle salonumuza böyle giriş kapımızda çift açılır bir kanatımız var. İçeriye doğru girdiğimiz zaman çok geniş ve ferah bir alan bizi karşılıyor. Bunun sebebi hem loft alanımız oldukça iki katı birden burada göstermesi, hem burada kullanılan geniş e, ısı yalıtımlı pencereler çok avantajlı olmuş. Camlarımız çok avantajlı olmuş. Gene bunlar da Linerosso'nun kullanılmış. Yani zaten bu bölgede kullanabileceğiniz en kaliteli malzeme diyebilirim. Sol tarafında güzel bir adım mutfak çıkıntımız verilmiş. Bunun yanı sıra burası porselen tezgahı olarak tasarlanmış. Arka tarafta onu destekler türde porselen tezgahı devam ettirmişler. Burada granit bir evyemiz var. E C A bataryalarımız var. Siemens marka bir ankastre setimiz var. Burada da yine bulaşık makinemiz aynı şekilde mevcut. Sol tarafında fırınımız. Burada da jumbo boy bir Dolap için yeterli alanımız var. Burada ada mutfağı sadece ada yapıp da bırakmamışlar. Çekmece ayrıntıları vermişler. Görüntü arasında isterseniz buralara da girelim. Ee, gayet yeterli bir alanımız olmuş. Ne kadar dolap o kadar iyi. E, daha çok ev hanımlarının tercihi bu olacaktır. Hemen arka tarafıma döndüğüm zaman şimdi ya e, T V ünitesinde şöyle bir şey beklerim. Hani bu görüntü çok hoşuma gidiyor. Fakat bir de bunu yukarıya kadar devam ettirmiş olması ayrı bir bütünlük katmış açıkçası. Üst tarafımda da onu destekler nitelikte bir e, avize aydınlatmamız da çok hoş olmuş açıkçası. Sol tarafıma baktığım zaman da yine loft alanı, yani üst taraftan burayı görebileceğimiz alanımız mevcut. O zaman üst kata doğru ufak ufak geçelim. Fakat şu ayrıntıyı atlamayalım. Bu e, antre alanımız oldukça yeterli ve sanki bir otel lobisi gibi, otel koridorları gibi olur ya, böyle çok güzel bir genişlik bırakmışlar. E burada yine aynı şekilde depolama alanımız, biliyorsunuz villalarda bunlara zaten ihtiyacımız var. Depolama alanının yanı sıra buraya yine bir gider bırakılmış. İsterseniz burayı çamaşır odası da yapabilirsiniz. Bu da hoş olacaktır diye düşünüyorum. Yani alan kazanmak mümkün olan en önemli şey, günümüzdeki mimarinin en mantıklı amacı nedir? En az yerle en çok eşyayı barındırabilmek. Burada geniş bir duşakabinimiz var. Şu tarafta yeşil tonlarda bir arka seramik planı yapılmış. Zaten e, lake dolaplarınızda çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi üst katımıza doğru çıkarken çift sahanlıklı bir merdivenimiz var. Ahşap olarak kullanılmış. Şimdi evin geneline bir de kameraya ben çok güzel yansıttığına eminim. Evin geneli hep birbirine uyum sağlamış. Ahşabı, antrasiti, yeşil tonları birbiriyle hep uyum sağlar nitelikte. Bir de duvar kağıtlarımız da oldukça başarılı seçilmiş burada. E, tamamı da kaplanılmadığı için gözü böyle yormuyor. Şimdi bu kata geldiğimiz zaman, ya şimdi buradaki ferahlığı, aydınlığı çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Niye? Bu loft alanın vermiş olduğu bir avantaj. Buranın komple duvarla kapalı olduğunu hissettiğiniz zaman, daha doğrusu e, buranın komple duvarla kapalı olduğunu gördüğünüz zaman böyle bir dar bir alana girmiş gibi hissediyorsunuz. Fakat burada yani hem sitenin içini buradan bile görebiliyorsunuz açıkçası. Hoş bir görüntü. Aşağıda misafirlerimiz varken onlarla buradan bile irtibat kurabiliriz açıkçası. Hemen bu tarafa geçelim. Evimizin ikinci odasına geldik. Burada da çok yeterli bir alanımız var. Fazla büyük değil, fazla küçük değil. İdeal. Yazlık bölgedeyiz. Odalardan çok büyük bir metrekare beklentimiz yok. Ama bu beklentimiz olmamasına rağmen diğer odalar fazlasıyla karşılıyor zaten. Burada bir havalandırma balkonumuz var. Bunun da yine mantolamaları ve dış kaplamaları taş ve ahşabı birlikte kullanmışlar açıkçası. Bu arada ahşap görüntüsünü tekrar düzelteyim. Yalnız ben şimdi fark ettim. Buradan şu ayrıntıyı atlamışım, hiç bakmamışım. Buradan deniz manzaramız var. Ben bunu nasıl atladım açıkçası? Ya sadece havalandırma balkon dedim ama bayağı deniz manzarasını da seyredebiliyormuşuz.
Şimdi buradan evin genel aydınlatmasını sağlamak için böyle burayı da açık bir alan bırakmışlar. Çok güzel bir aydınlatma geliyor burada. Doğal ışığı da çok güzel bir şekilde alabiliyorsunuz. Buraya girmeyelim. Öncelikle evin ana yatak odasına girelim. Evimizin ana yatak odasında bu alanda güzel bir duvar kağıdı bırakmışlar. Duvar kağıdı süslemeleri yapmışlar. Karşı tarafına çıtalarla bir dizayn vermişler. Hemen bu tarafta da zaten balkonumuz var. Balkonumuza çıktığımız zaman zaten içimiz böyle feraha geliyor. Ferahlanıyoruz böyle. Şu havayı, esintiyi buraya geldiğinizde hissedeceksiniz, emin olabilirsiniz. Bölge sıcak bir bölgedeyiz fakat bu esintiler Kaz Dağları'nın olması, Kaz Dağları'nda olmanın vermiş olduğu avantajla esintilerimiz hep var ve bu da insanı hiç rahatsız etmiyor sıcaktan. Ya düşünün, ben soluksuz konuşuyorum, gene de nefes alabiliyorum. <laughs> Hemen buraya geldiğimiz zaman güzel bir giyinme dolabımız var. Çok yeterli bir ölçüde açıkçası. Fakat ben bunlarda bir aydınlatma beklerdim açıkçası. Burada benim nazarımda bu biraz eksik olmuş. Fakat çok elzem mi? Tabii ki de değil. Bu tarafa geldiğimiz zaman ebeveyn banyomuza gelmiş bulunuyoruz. Yine ebeveyn banyomuzda oldukça yeterli. Duşakabinimiz var. İbrahim abinin dediği gibi duşakabin var, lavabo var, klozet var. Daha ne olsun, ebeveyn banyo bu kadar. Şimdi evimizin bir evimizin bir diğer odasına geçiş yapalım. Şimdi burayı da daha çok çocuk odası olarak tasarlamışlar. Burada ekstradan bir e, anlam arayışına, bir tavan süslemesine fazladan ihtiyaç duymamışlar. Çok fazlasıyla yeterli olmuş. Aydınlığı da çok güzel yansıtıyor. Monoblok panjurları belirtmiştik sanırım. Elektrikli panjurlar. Bir de şimdi bu havalandırma kısmından normale geçelim. Burada da keyifli bir alan bırakmışlar. Nedir bunun keyfi? Burayı çiçeklerle dekor ettiğiniz zaman çok hoş bir görüntü olacaktır. Doğayı seviyoruz. Çiçeği her yerde görmek isteriz açıkçası. E, atladığım bir şey var mı? Şu an aşağı doğru geçelim. Kapanışa doğru geçelim o zaman. Aa pardon. Neyi atladım? Abi neyi atladım? Evin ortak banyosunu atladım. Ben burayı nasıl atlarım? <laughs> Burada da ortak banyo V C'miz var. Burada yeşil tonlarını fazla göremiyoruz. Aslında hiç yok. Burada daha çok antrasit tonları, gri tonları daha çok ön plana çıkmış. Yine lake dolaplarımız var. Burada çamaşır makinesi için alanımız var. Şunlar çıkabilir. Burası da kurutma makinesine özel bir alan olabilir. Çünkü burada havlu rafı falan ihtiyacımız yok. Onları da buraya gizlemişler. Havludur, işte ıvır zıvır birçok eşya buraya gelebilecektir. Ya açıkçası benim çok beğendiğim, kalitesine çok inandığım bir ev oldu. E, kapanışa geçelim o zaman. Evet sevgili takipçilerimiz, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şu an fıskiyelerin arasındayım. Gayet serinliyorum. Hiç buradan çıkmak istemedim açıkçası. Yazın en çok ihtiyacımız olan şey serinlemek açıkça.
Hemen arkamda görmüş olduğunuz villayı tanıttık. E, sitemizin içerisinde buna benzer birkaç tane daha satılığımız var. Fiyatlarımız aşağı yukarı birbirine yakın. E, bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Ben burada denize mesafemizi atladım diye hatırlıyorum. Başlangıçta verdim mi çok emin olamadım. Şimdiden vereyim. yüz metre denize bir mesafemiz var. Ana asfalta yakınız. Altınoluk merkeze çok yakınız. Bunun yanı sıra kurumsal marketlere, sağlık ocaklarına hepsine yakın bir konumdayız. Yani burada e, her ihtiyacınız elinizin altında olacaktır. E ki zaten hepimizin beklentisi de evimizden beklentisi evimiz güzel olsun. Çevresindeki ihtiyaçlarımız güzel olsun. Daha da fazla bir şey beklemiyoruz. Buradan bile Kaz Dağı manzarasını da ayrıca görüyorum. Onun bilgisini de vereyim. E, o zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere.